Karaciğer nakli yeni doğandan itibaren çok küçük bebeklerde dahi yapılabilir. Özellikle bebeklerde doğuştan safra yollarının olmadığı biliyer atrezi dediğimiz hastalıkta bebekler çok kısa dönemde birkaç ay içinde karaciğer yetmezliğine gitmekte ve nakil olmazsa kaybedilmektedirler. Bizim yaptığımız hastaların 1/3'ü bebek ve çocuk çağı grubunda olup ve en yüksek oranda biliyer atrezili hastalar olmakta. Özellikle 6 ay civarındaki bebeklere sıklıkla karaciğer nakli bu hastalık sebebiyle yapmaktayız ve sonuçları da erişkinler kadar iyi olmaktadır. %80-90'lar düzeyinde bebeğin bu hastalıktan kurtulup normal yaşamını sürdürme şansı vardır.
Sağlıklı günler dileriz. Kent Hastanesi. İnsana verdiğimiz değere güvenin.